Kerim Bey, ya ben bir haber var önümde de nasıl okuyacağım, nasıl?
Siz görmeyin diyorum, Allah korusun diyor.
Allah korusun canım, yani ölmeyin o anlamda diyorum.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Valla Kerim Bey, ben bu haberi okuyamayacağım. Yani çok sinirleneceğim.
Niye?
Bilmiyorum ne yapacağım. Siz de aynı şekilde.
Oku bakayım.
Efendim 6 yaşındaki bir bebekten bahsedeceğiz biraz sonra ve evlendirilmeye kalkışılmış bu bebek. 6 yaşında.
6 yaşında. He.
Evet Kerim Bey. Bu pislikler de, ben öyle diyorum, kusura bakmayın, insan demiyorum. İnsan müsveddelerine efendim hapis çıkmış.
Oku bakayım kimmiş lan bu namussuzlar.
Minik kızını Kadir İstekli ile evlendiren baba Yusuf Gümüşel'e 18 yıl 9 ay, İstekli'ye de 36 yıl hapis cezası verildi.
Ha, iyi olmuş.
Herkese bir ders niteliğinde ceza.
Bir baba 6 yaşındaki çocuğunu, bir baba 6 yaşındaki çocuğunu mu evlendirmiş?
Az vermişler ama. Evet, evlendirmiş.
Kimle evlendirmiş? Vay alçağa bak ya.
Buradalar. Ya keşke yönetmenim verse şu fotoğraf karelerini.
Allah Allah, tüylerim diken diken oldu ya.
İlk sayfada vermemişler de şöyle 10.
Oku bakayım kimmiş lan bunlar?
sayfa. Var resimleri, keşke yönetmenime verseydim de şöyle yapıştırsaydık ekrana.
Ver bakayım şunu ya. Eşşoğlu eşekler ya.
Şuradalar. Ay vallahi okuyamayacağım Kerim Bey ya.
Allah sizi kahretmesin. Eşek kadar adam lan bunlar.
Evet evet.
Şuna bak ya.
Saçlı sakallı, göbeklerine kadar sakal inmiş.
Cemaat memaattir kızım bunlar ya.
Utanmazlar. Utanmazlar.
Aç bakayım oku.
Okuyacağım. Efendim 6 yaşındaki bir kız çocuğundan bahsediyoruz.
Cemaat memaattir kızım bu ya.
Bakayım efendim.
Arkasında tarikat marikat cemaat vardır. 6 yaşındaki çocuğu babası verir mi ya?
Vermez. Zaten baksanıza şu tiplerine bakın.
Sinir oldum şimdi bak ha. Oku bakayım bir oku.
Aynen öyle cemaatmiş Kerim Bey, cemaatmiş dediğiniz gibi.
Ne? Oku bakayım.
İsmail Ağa cemaatine bağlı.
Hoppala. Evet.
Ya Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel ve eşi Fatma Gümüşel'in, anne de dahil bu olaya, yazıklar olsun. 6 yaşından itibaren kızları HKG'yi 29 yaşındaki Kadir İstekli'nin dini nikah adı altında cinsel istismarına
Yuh.
maruz bırakmalarıyla ilgili davada yeni karar çıktı. İstinafın ilk cezaları az bulmasıyla Anadolu 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden görülen davada istekli zincirleme şekilde çocuğun cinsel istismarı suçundan 21 yıla, eşe karşı nitelikli cinsel saldırı suçundan 15 yıl olmak üzere toplamda 36 yıl hapis cezasına çarptırılıyorlar. Babanın cezası azaldı. Mahkeme heyeti Baba Gümüşel hakkında zincirleme şekilde çocuğun cinsel istismarı suçundan 18 yıl 9 ay hapis cezasına hükmetti. Firari anne Fatma Gümüşel yakalama kararı hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Firar etseniz ne olacak? İstediğiniz yere gidin, alıp gelmeyecekler mi sizi? Onu kızını vermeden önce düşünecektin. Bir de anne olacaksın ya, yazıklar olsun sana.
Allah Allah. La ilahe illallah.
6 yaşındaki bir çocuk nasıl karılık eşlik yapsın?
La ilahe illallah.
Eşşoğlu eşekti.
Yani ne yapacağız bilmiyorum Kerim Bey.
Bak şimdi ben bunlara böyle eşşoğlu eşek dediğimde, eşek dediğimde, şerefsiz, alçak dediğimde, lan bu nasıl bir iş lan?
Ben dayanamıyorum, dayanamıyorum ya. Vallahi billahi dayanamıyorum.
Oğlum sen nasıl babasın ya? Sen nasıl anasın ya?
Sattınız mı?
La Allah, Allah'ım ya Rabbim.
Bağ mı verdi? Bahçe mi verdiler? Ev mi verdiler?
Vallahi çıldıracağım bak, yemin ediyorum ya.
Hakikaten ne verdiler ya? Para mı verdiler?
Bu ne namussuzluk ya? 6 yaşındaki çocuğu, şuna bak, 26 yaşında mı?
Bu ne?
27 yaşında mı?
26 yaşında koskocaman şey kadar adam.
Püh! Namussuz, alçaklar.
Efendim Fatma Gümüşel'e 16 yıl 8 ay hapis cezası verilmişti. İlk duruşmada 30 Ocak 2023'te görüldü. Ha, yakalıyorlar sonra anneyi de. Efendim İstanbul Barosu Başkanı Saraç kararı değerlendirdi. Bu cezalar emsal olsun şeklinde. Ay ne olur göstermeyin.
Şuna bak ya. La ilahe illallah. Allahu Ekber ya. Ya bu ne utanmazlık kardeşim ya.
Ya biz daha dün konuşmadık mı Kerim Bey?
Ya şu pırıl pırıl İslam dinini, Müslümanlığı, Allah'ın dinini berbat ettiniz ya. Rezil rüsvay ettiniz ya. İnsanları dinden soğuttunuz lan. Yok tarikattır, yok cemaattir, yok şudur, yok budur. 6 yaşındaki çocuğu karı yapmak ne lan? Alçak herif. Bir de bunlar Allah, kitap, vatan, bayrak. Öyle gözükürler. Cübbeyi giymiş, sarığı takmış. İsmail Ağa cemaatinde. 6 yaşındaki çocuğu kendisine karı yapmış.
Ah ya.
Namussuza bak. Buna müsaade eden 6 yaşındaki masum yavruyu buna karı diye veren, he, eş olsun diye veren ana baba denen şerefsize ne diyeceksin? Utanmıyor musunuz lan? Oğlum nasıl kıyıyorsunuz lan bu çocuklara? CHP'liler, sosyal demokratlar sizle ilgili konuştuğunda kızıyorsunuz. Niye kızıyoruz? İşte var içinizde böyle şerefsiz, alçak, namussuzlar. Güya tarikat ehli, güya Allah, kitap, peygamber ehli, ehli sünnet. He? Onları kullan. 6 yaşındaki masum çocuğu kendine karı yap, utanmadan, alçak, dini kirlet.
Topluma verdiğiniz mesaja bak be.
Yazıklar olsun.
Şu tarikatlar, cemaatler var ya. Lan kardeşim bıktırdınız lan bizi.
Şuna bak.
Allahu Ekber ya. Ya kardeşim ben de İmam Hatip Lisesiyim. Mezunuyum. Ben de İmam Hatipliyim. Ben de dizinin dibine oturup ders almadığım imam kalmadı. Siyer, fıkıh, tecvid, kıraat, Arapça. Lan bu nasıl bir din? Oğlum sizin dininizle benimki ayrı mı? Müslümanlığın içine ettiniz lan. La havle ve la kuvvete ya. Ya utanmıyor musunuz? Biriniz gidiyor 13 yaşındaki kızı babasından istiyor. Tutuklandı. Oğlum sizden niye çıkıyor lan bunlar? Hani siz Müslümandınız oğlum? Hani siz Allah'tan korkardınız? Hani siz peygamberden korkardınız? Hani kuldan utanırdınız? Bu ne namussuzluk lan?
6 yaşında bir kız çocuğu.
La havle ya. Settar ya.
Bir bebek daha.
Ayıp ayıp. Şu olacak iş mi ya?
Şimdi vallahi.
Daha bunlar bilinen.
Evet.
Bilinmeyen kim bilir neler var. Ne namussuzluklar var. Vallahi bıktırdınız bizi ya. Şu dinin adını, İslam'ın adını lekeliyorsunuz. Bunların bağlı bulunduğu cemaatin, he? Hani var ya hocalar, hacılar. Oğlum siz bunlara söylemiyorsunuz mu lan? Nasıl iş abi ya? Vallahi ayıp ya. Ben bir baba olarak vicdanım sızladı ya. Böyle utanmazlık, böyle rezillik görmedim.
6 yaşında ya.
Ya bu çocuk 6 yaşında lan, 6 yaşında lan. La havle ve la kuvvete ya. Ben böyle bağırınca, hakaret edince, ağzıma geleni söyleyince, buradan argo konuşunca benden kötüsü yok.
İnsanın beyni
Namussuzluk diz boyu. 6 yaşındaki çocuğu kendisine karı yapan şerefsize küfür ettiğimde Kerim Akbaş'ın ağzı bozuk diyorsunuz değil mi? Alçak şerefsiz. 6 yaşındaki çocuğu kendine karı yapmış ya. Bir de bu İstanbul'daki, Fatih'teki, he?
vay. Ay yarabbim yani midemiz bulandı ya.
La havle ve la kuvvete.
Vallahi beynimiz duruyor ya.
İsmail Ağa cemaatinden birisi. 6 yaşındaki çocuğu kendine karı yaptın öyle mi? Alçak, namussuz, şerefsiz, onursuz, haysiyetsiz, pislik. Anası da babası da dahil.
La havle ve la kuvvete ya.
Vallahi Kerim Bey buradan şu sonuç çıkıyor.
Şuna bak lan, benim de çocuklarım var ya.
Vallahi biraz dinlenin, gerçekten çok sinirlendiniz.
Lan bunu nasıl yapıyorsunuz oğlum? Bunu lan nasıl bir anasınız, nasıl bir babasınız alçaklar.
Çocuğu olsa demek ki o da hemen evlendirecek başka bir herifle yani.
Alçak!
Öyle gözüküyor. Hayır, daha dün konuştuk. Aileler çocuklarını korusunlar diye. Buradan şu sonuç çıkıyor. Bence çocukları artık bu saatten sonra ailelerden korumamız gerekiyor. Gerçekten bu sonucun kanaatindeyim ben şu dakika. Yani ne yaşıyorlarsa çocuklar aile içinde yaşıyor ya. Baba tecavüz ediyor. Amca bilmem, amcaoğlu bilmem ne yapıyor.
Ya şu bir haftadır okuduğumuz çocuklarla ilgili haberleri gördün mü?
Baba evlendiriyor. <laughs> Yani korkunç ya.
Kadınlarla ilgili haberleri gördün mü?
Çok yani çok.
Bu ne abi? Bu ne rezillik ya? Toplum nereye gidiyor ya?
İşte onu diyorum Kerim Bey yani okuyamayacağım dediğim haber buydu.
Söylüyorum ya kardeşim. Çoluğunuza çocuğunuza sahip çıkın. Namussuzu, iti, kopuğu, çakalı, alçağı, dolu.
Onları geç, anne baba vermiş çocuğu.
86 milyon insan var.
6 yaşındaki çocuğu anne baba vermiş. Anne babalara ne demek lazım? Bir kanun anne babadan da alacak bu çocukları direkt. Vallahi çocuklara buradan mesaj. Aklınızın erdiği andan itibaren ananızdan babanızdan da artık koruyun kendinizi.
Ben böyle şerefsizlik görmedim ha.
Başka, vallahi başka hiçbir nasihat bulamıyorum şu an buradan verecek.
Şerefsizim, böyle şerefsizlik görmedim.
Ananızdan babanızdan koruyun kendinizi çocuklar.
Böyle alçaklık görmedim ya. <laughs> Havle ve la kuvvete ya.
Bunu mu diyeceğiz ya? Ne hale geldik? Nasıl bir toplum olduk? Nasıl bir taş olduk ya? Toplum taşı olduk ya. Çekirdek aile dedik. Ailenin içindekilere bak Kerim Bey, çok sinirlendiniz. Bir ara verelim isterseniz, bir nefes alın. Diyecek söz yok. Emsal bir karar olsun demişler efendim. Bu cezalar emsal olsun ama bana göre inanın hiç çıkartmayın böyle insanları. Bunların zihniyetleri çirkin, zihniyetleri kötü, zihniyetleri berbat, pislik.
Abla devam et, devam et hadi. Vallahi sinirlerim tepeme çıktı ya.
Yani 6 yaşındaki bir çocuk ne verebilir bir eş olarak?
Eşşoğlu eşekler ya.
Ne verebilir bir eş olarak? Yemek mi yapsın? Ne yapsın? Ne amaçla aldınız o çocuğu ya?
Ya sen 6 yaşındaki çocuğu nasıl verirsin abicim ya?
Tarikatmış. Lanet olsun sizin beyninizde ya. Vallahi billahi midem kalktı, indi, midem bulanıyor ya.
Allah Allah. 6 yaşındaki çocuğu sen gidiyorsun 27 yaşındaki adama veriyorsun ya.
Midem bulanıyor.
Yok cemaatin içinde bilmem neymiş. Ağzımdan bir şey çıkacaktı.
Ay Kerim Bey çok kötüyüm.
Son anda çıkartmadım ha.
Vallahi bırak. Tamam, kestik. Bu konuyu kapatalım. Hürriyet Gazetesi'ne hemen geçmek istiyorum. Yoksa biz susmayacağız bu haberle. Daha da midem kalktı benim.
Oh oh oh.
Midem bulanıyor şu an. Ciddi anlamda bulanıyorum. Midem bulanıyor. Efendim Hürriyet Gazetesi ile devam ediyorum. Hani böyle insan bir affedersiniz öğürecek gibi olur ya. O kadar midem kalktı ki ya.
Ayten bak ben küfürbaz bir adamım. Benim ağzım bozuk, oku bak.
Vallahi billahi ya.
Ağzımdan şimdi bak vallahi kalaylayacağım.
Tamam.
Bak vallahi kalaylayacağım.
Tamam dur hemen geçiyorum.
Allah Allah.
Vallahi tamam.
6 yaşındaki çocuğu 27 yaşındaki adama karı diye veren adama ne diyeceğim ben şimdi? Alan pezevenk şimdi. Ya şahane diyeceğim. Vallahi kalaylar giderim bak. Acımam. Oku geç şunu da. Benim canım sıkılma.